Evet dostlar, şu anda Erzincan'dayız, Ilıç'tayız. Burada Kuruçay bölgesi. Yusuf abimiz bu dağın başına bir şey kurmuştu. Ceviz bahçesi kurmuştu. Önce Yusuf abiyi bir tanıyalım.
Yusuf Taşyumruk.
Evet Yusuf abi.
Kuruçaylıyım.
Kuruçaylı, Ilıçlısın, Erzincanlısın.
Evet. İlişliyim, Erzincanlıyım, evet.
Bizim bölgenin insanları gibi böyle azimli Yusuf abimiz de.
Evet, evet.
Birçok dostumuz hatırlayacak, inişini çekmiştim buradan. Şimdi de buradan çıkacağız dedi. Çıkacağım. Annem de gelirken demişti ya o kötü yolu mu kullanacaksın yine diye. Dedim ya yok ana, rahat ol. Şimdi dostlar bakın şu uçurumun tepesindeki şu uçurumdan gideceğiz. Şurayı görüyor musunuz? Bakın. Bu uçurumdan gideceğiz. Şeyde, bahçede, o tepedeki evin oralarda. Beraber devam edelim şimdi. Evet Yusuf abi. Gidelim. Şimdi arkadaşlar bu tepeye doğru çıkarken anlayacaksınız. Yani burayı niye çekti bu adam. Çok akıllı adam işi değil. Zaten benim de deli olduğumu hepiniz biliyorsunuz. Yusuf abi benden de deli çıktı.
Estağfurullah.
Yani görüyorsunuz değil mi? Delilik bile bizim burada mertebe sayılıyor. Estağfurullah diyor Yusuf abi. <laughs> Başka yerler kızar, başka birine deli desen kızar.
Evet.
Bizim cevizcilere deli dedim mi estağfurullah diyorlar yani. Daha o kadar deli olamadık manasına yani. Evet dostlar görüyorsunuz buradan bir su akıyor. Ufak bir çay. Evet. Şimdi birkaç dakika, birkaç saniye belki boşta olacak ama yine de doğayı seyretmek güzel arkadaşlar. Bu dağın başında bir ceviz bahçesi. Şöyle düz tarlalarda, rahat tarlalarda ceviz bahçesi kurmaya üşenen arkadaşlarımız bunları görsünler. Millet neler çekiyor, nelerle uğraşıyor. Kelle koltukta. Şimdi belki biraz erken başladık kaydı ama uzaktan da göstermesek şey görünmüyor yani. Olayın ciddiyeti belli olmayacak.
Evet.
O yüzden biraz uzaktan başladık. Evet dostlar görüyorsunuz. Şu dağa çıkacağız. Aracımız 4 çeker değil mi abi?
Dört çeker.
Çünkü senin işin belli olmaz. 2 çekerle de çıkarsın ya. Traktörle bile çıkamıyorsun ama iniyorsun değil mi?
Yok, çıkıyorum da iniyorum.
Çıkıyor mu traktör?
Tabii. Traktörle inerken de kabine koyuyorsun ayaklarını. Yoksa direksiyona düşüyorsun.
<laughs> Ayakları kabine koyacaksın.
Evet, cama.
Evet dostlar, görüyorsunuz değil mi? Buralar meşelikler. Şimdi bir kelime-i şehadet, bir de selavat getireceğiz yukarı çıkmadan.
Eh. Evet.
Ondan sonrası Allah kerim. Haftada en az 3-4 sefer çıkıyorsun değil mi buradan?
Günde günde.
Her gün.
Tabii tabii. Her gün.
Evet dostlar, safari başlıyor. Şu anda keşke buradaki pozisyonu görseniz, yani 90 derece neredeyse. Gökyüzünden başka bir şey görünmüyor şu anda. <laughs>
Yalnız ikiye atacağım abi.
Ne yaparsan yap, beni ilgilendirmez abi.
He.
Şoförün eniştenin işine karışılmazmış.
Değil mi?
Evet dostlar, görüyorsunuz değil mi? Bu aşağıların uçurumlarını görüyorsunuz. İki tarafta uçurum. Yani bir taraf sağlam olsa diyesin ki kaçsa göçse bir tarafa kayacak. Hiç öyle bir ihtimal yok. Yani burada kadere inanmayan buraya çıkamaz yani. Şimdi bazı dostlar bundan dolayı da eleştirecek ama ne yapalım ya.
Eleştiriye de açık.
Eleştiriye açığız abi. Herkes haklı. İlk inerken terlemiştim. Buradan ilk indiğimde terlemiştim. Şimdi demek ki insan alışıyor biraz.
Evet.
Ama ciddi heyecan yapıyor abi hala. Yani ikinci, üçüncü de olsa bir heyecan yapıyor insan. Evet dostlar. Bu uçurumda abi burada bir dakika düzelince duralım da bir de yukarıdan aşağı çekeyim.
Tamam.
Dostlar görsün nasıl bir yerden geldik. Burada bir soluklanalım.
Ay ay.
Evet dostlar bakın. Aşağıdan da görmüştük. Geldiğimiz yer.
Evet arkadaşlar. Bir ceviz bahçesine çıkmak için böyle bir uçurumdan geliyoruz. Aşağıya bakın. Allah vermesin yani. Taş atsanız aşağıya parça parça dökülür. Evet. Şöyle bir uçurum selfisi de çekelim mi? Uçurum selfisini. Evet dostlar, şimdi bahçeye de şöyle bir bakalım. Uçurumdan çıktık. Ve bayağı heyecanlı oluyor gerçekten. Yani akıllı adam işi değil ama ne yapalım.
İleri alayım, bahçenin içini bir al abi.
Tamam, sen geç abi. Evet dostlar. Yusuf abinin cevizleri. Yusuf abi besleme konusunda oğlu Mahmud'un şikayeti var. Fenli gübre ve ilaç kullanmıyor. Ama bu seneden sonra kullanacak. Bu seneden sonra ilaç gübre kullanacağız değil mi abi?
Kullanacağız Ahmet abi. Senin sözünü artık daha yabana atmıyoruz.
Yani değilse görüyorsunuz kocaman ağaç ve meyve yok. Var ama çok az. Bunun en az 2-3 katı meyve olacak. Yok, çok güzel elhamdülillah. Yani burada birçok ağaçlar şey çıkmıştı, farklı çıkmıştı. Onları aşılattırdı. Oradan da biraz şikayeti var ama. Evet.
Her fidancıdan fidan alınmasın.
Sen sigara içiyorsun diye seni çekmiyorum. Yani kötü örnek olmayalım abi. <laughs> Evet abi, ne diyorsun şimdi?
Her fidancıdan fidan alınmasın. Bildik yerden, ciddiyetli yerden alınsın. Tokat'tan
Şeyi karıştırmayalım. Yok, şey yok. İsim yok.
Tamam.
Şehir, isim yok.
6 yaşında 1200 tane ceviz kestim. Aşılattırdım. Aşıcılar da iş seçmeleri lazım.
Yine isim yok.
İsim yok evet. <laughs> Ama sonradan vereceğim sizin şeyde değil de.
Sadece olumlu şeyleri ismini verebilirsiniz.
Evet.
Olumsuzları ben yanlış oluyor. Yani siz kendi sayfalarınızda isim paylaşabilirsiniz tabii ki.
Abi adresleri çok iyi seçme, insanları iyi seçmeleri lazım.
Maalesef.
Evet.
Abi şöyle cevizin yanına çekelim. Sen artık şimdi Yusuf abi tamamen kendi imkanlarıyla başarmış burayı.
Evet.
Ve artık şeyi aşmış, yani uçurumun düze çıkmışsın. Şu andan sonra artık bu bahçe önümüzdeki sene, bu sene de birazcık bir gübrelemeyi, bir de su işini halledersen önümüzdeki sene burası senin tüm harcadığını vermeye başlar Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah abi. İnşallah, inşallah.
Baksana güzel cevizlerimiz.
Buna hizmet edeceğiz ki Allah da versin. O da sana versin.
Eyvallah, eyvallah.
Hizmet etmezsen vermiyor zaten.
Ve bu dağın başında dostlar görüyor musunuz? Yukarıda çıkacağız. Yukarıda da bir su bakacağız. İnşallah oradan da bir sondaj vurup güneş enerjisiyle. Orada da güzel bir kartal yuvası evi var Yusuf abinin. Şimdi oradan yukarıda da ufak bir düzlük var. Orada bahçenin büyüğü aşağı yukarı 4000 civarında ağacı var. 4000-4500 ağacı var. Bunlar geçen sene aşı yapılanlar değil mi abi?
Evet.
Geçen sene aşı yapılanlar. Bunları böyle bağlıyoruz. Biz buraya çivi de çakıyoruz abi. Şundan çiviyi çakıyoruz. Ağacın gövdesine çivi çakabiliyoruz.
He, biz hiç yaralamadık yani, ip bağladık.
O yaradan zarar gelmez. Yani çivi yarasından zarar gelmez.
Evet. Doğru. Kapatıyor onu, evet.
Çok güzel. Bunun alt dallarını sakın kesmeyesiniz.
Meyveler de güzel. Yok yok yok.
Aman ha, sadece şu ikizleri alabilirsiniz.
Onu almıyoruz. Evet, ikizleri. Üst üste geleni alıyoruz.
Onun haricinde ne kadar aşağıdan taşlansa o kadar çok meyve alacaksınız.
Evet.
Yusuf abi senin azmini tebrik ediyoruz gerçekten.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani herkese örnek olacak insanlardan birisiniz.
Evet. Allah razı olsun. Evet.
Ve kepçeyle, dozerle çalışarak kazandığını buraya yatırıyor Yusuf abimiz.
Evet. Evet. Çünkü destek almadım. Ben hiç hibe mibe almadım. Hep kendi çabamla.
Evet. Eyvallah abi.
Evet.
Allah gönlüne göre versin.
Amin.
Şeylerdeki bu sene yağışlar fazla olduğu için azot sürgünü dediğimiz sürgünler var. Bunların içini doldurması için işte biraz potasyuma ihtiyaç var. Biraz potasyum vermek lazım. Ama burası için önemli değil zaten çünkü sürgünler az, ağaç gelişimi yavaş, yeterli su alamıyor. Su baksana bir yarım, bir yarım veriyor.
Suyumuz kıt.
Kaç günde bir su veriyoruz?
Evet. 15 güne düşürdük.
Buyur 15 günde bir verecek.
Evet. 7 güne aslında düşmesi lazım ama yok.
7 günde bir bunun iki katı su vermeniz lazım.
Evet, iki katı. Evet.
Yani şu verdiğiniz boru bu ağaç için hiç yani ölmemeye çalışıyor.
Aynen öyle.
Bir de tek avantajın yüksekte olduğun için rakım yüksek, biraz serin.
Evet, evet. Evet. Rakım yüksek, evet. Serin.
Oradan dolayı kurtarıyoruz. Yoksa burada evet buranın poyrazı şu anda şehirde çok sıcaktı.
Devamlı poyraz esiyor.
Ama bugün kaç, Temmuz'un kaçındayız abi?
Bugün 8 olması lazım.
Temmuz'un bayramdan bir gün önce arifedeyiz işte.
8. Evet.
Ya günleri ayları şaşırdım emin ol. Evet dostlar görüyorsunuz bu cevizler bizi mutlu ediyor. Keşke bunun mahsulü biraz daha fazla olsa.
Evet. İnşallah.
O da beslemeyle, sulama ve beslemeyle abi.
Tabii muhakkak. Muhakkak.
Onu yaparsanız inşallah ağaçlar güzel. Ne kadar büyüdüyse ağaç o kadar çok mahsul alacağız.
İnşallah.
Oh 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 iyi maşallah bu sene mahsulün iyi. Geçen seneye göre daha iyisin.
%50 artım var.
Çok şükür. Bu sene biraz daha gübre vereceğiz abi.
Evet.
Eyvallah. Şimdi binelim tekrar arabamıza, çıkalım yukarıya.
Tamam abi.
Evet dostlar, bugün de Yusuf abinin bahçesindeyiz. Buradan inşallah bir çekim daha yapacağız. Bahçe taş o karşıya kadar uzanıyor dostlar.
Evet.
Görüyor musunuz? Bakın. O yukarı çıktıktan sonra, o tepeden sonra şu karşı düzlüklerde bu bahçenin devamı. Eyvallah dostum. Burada da şey var. Domuz için mi yaptınız bu teli?
Evet, ayı. Ayı için, domuz için.
Ayı için değil mi?
Evet.
Şu teli görüyor musunuz arkadaşlar? Elektrikli tel. Hasat zamanı geliyor ayı değil mi?
Hasat zamanı olduğu zaman kendisi biliyor. Evet.
Hasatlı cevizler olduğu zaman geliyor.
Bir de ince kabuk, kalın kabuk, hepsini ince kabuğu elinikin yiyor. Misal sırada kaç tane? 100 tane. 30, 60, 90, 3 tane ince kabuk var. Onları yedikten sonra tekrar kalın kabuğa dönüyor.
Ha, önce Chetner'ları yiyor.
He. Ondan sonra Fernora dönüyor.
Sonra yerli çeşitleri. Fernorları ondan sonra geliyor.
Evet, evet.
Biliyor yani.
Tabii kendi dikmiş gibi, ben bilmiyorum. O benden iyi biliyor.
Evet, ayılar için bunu yaptınız. Bu koruyor değil mi artık? Şey yapıyor.
Evet, evet. Bir sefer çarpıldım, daha gelmiyor. Ama bu sefer yavrusunu atıyor içeriye. Dışarıdan komutla çıkarıyor.
Yavrusu ayıya meyve götürüyor.
Yok, kendi karnını doyuruyor. Ondan sonra bir yerden çıkarıyor. O ileride bir dere vardı. Orayı üstten geçmişiz.
He.
Getirmiş oradan çıkarmış.
Yavruyu oradan çıkartıyor. Yani kendi yiyemiyor o zaman, yavru yiyor.
He, dışarıda komutla. Kendi girmiyor. Yok yok. Kesinlikle.
Telden kendi giremiyor. Yavruyu içeri atıyor.
Yok. Yavruyu içeri atıyor.
Ondan sonra da geri alıyor.
Evet.
Evet dostlar, duydunuz değil mi? Bizim cevizlerin zararları içerisinde ayı da var. Ayı da var. Ayı içinde böyle tel. Evet, çok şükür yine bugün de bir ceviz bahçesinde mutlu olduk. Evet dostlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.